Selamlar millet, yeni bir FIFA videosuna, kariyerin altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Eğer sorarsanız da ben iyiyim, teşekkür ederim. Bugün kariyerin altıncı bölümünde iki tane Şampiyonlar Ligi maçımız olacak ve bu Şampiyonlar Ligi maçları artık muhtemelen bizim gruptan çıkıp çıkamayacağımızı belirleyecek. Bir önceki bölüm mükemmel bir bölümdü. Bayern Münih ve Kayseri ve Antalya galibiyetleri almıştık. Gerçekten Ekim ayı bizim açımızdan mükemmel geçmiş. Samsunspor beraberliği dışında mükemmel bir ay. Artık Kasım ayındayız ve aynı bu şekilde Kasım ayında da ilerlemek istiyoruz. Bu arada geçen bölümün yorumlarında bir arkadaşımız teknik direktörün tipini nasıl yaptığımı sormuştu. O yüzden hemen şöyle çok hızlı şekilde geçeceğim. Durdurup isteyenler buradan bakabilirler neyin nerede olduğuna. İstiyorsanız aynı şekilde siz de yapabilirsiniz. Zaten ekstra herhangi bir şekilde bunların özellikleriyle uğraşmadım. Direkt kendi orada hali hazırda olan şeylerle yaptım. Bu şekilde teknik direktörümüzün yüzü de bu şekilde. Ve maçlara geçmeden önce bu videodaki like hedefimizi elli like. Eğer ki elli like gelmemişse baktığınız zaman like'lara, hemen bir saniyenizi ayırıp like atarsanız sevinirim. Şimdi çok kritik bir Bayern Münih maçına çıkıyoruz. Deplasmana gideceğiz. Umarım kazanan taraf biz oluruz. Batshuayi'nin vuruşuyla maça başladık. Başarılar Fenerbahçe. Şimdi onlar geliyor. Kimi? Nefis sıyrıldı. Lautaro Martinez. Leroy Sané aradan bıraktı. Gaya, Gaya dikkat dikkat. Nino mükemmel. Gnabry, Musiala, Salah'ı orada. Gnabry'e Ferdi basmaya gitsin. Aradan bir pas. Dikkat, Salah'ı dokundu. Çeviren top ağlarımızda. Goretzka atıyor. Defansif açıdan aslında iyi başladık. Kötü başlamadık. Ama pasla çıkarken sıkıntılar yaşadık. Atağa çıkamayınca, sürekli atak yiyince de burada illaki hata yapıyoruz. Salah'ı burada kaçırdı. Çevrilen top ağlarımızda. Hiç sıkıntı değil. İnşallah kazanacağız bu maçı. Crespo, onun pası Zaha. Zaha aldı. Çok iyi boşalttı önünü, gidiyor. Wilfred Zaha. Sané de geldi defansa. Zaha sıyrıldı. Attı pasını. Batshuayi! Hemen cevap veriyoruz. Michy Batshuayi ile. İşte bu. Mükemmel gol be. Bravo takım. Zaha orada harika sıyrıldı ilk başta. Ardından burada da çalımı. Mükemmel bir pas. Batshuayi ayağının dışıyla Sommer'i mağlup ediyor. bir bir. Crespo, Osayi, Zaha'nın koşusu var. Ona doğru attık. Zaha'nın önü bomboş. Niye bu kadar boş? Zaha şimdi çevirdi. Batshuayi bir daha ayak dışıyla Sommer. Aynı golden bir tane daha atacaktık. Sommer bu sefer başarılı. Arda topun başında. Güzel bir orta, haydi Arda. Orta geldi. Nino'ya doğru. Nino'nun kafası sekiyor. Kent bıraktı Crespo. Oyunu açalım. Bıraktık orada. İstediğimiz yere gitmiyor. Yine bizde. Salah'ı indiremedik. Şimdi kazandık Salah ile. Ryan Kent verdi pasını Ferguson. Ferguson! Ay dışarıda. Gol oldu sandım. <laughs> Nasıl kaçar bu ya? Yapma be Ferguson.
Geleceğin Haaland'ı dedik sana. Ben net gol diye düşündüm ya. Tüh, hızlı çıkacağız Ferdi'den Ferguson. Onun pası Batshuayi. Zaha'nın önü boş. Wilfred Zaha ile geliyoruz. Zaha çevirdi Batshuayi. Onun pası Arda'ya. Arda vuruyor. Kaleci Sommer. Yine etkili geldik. otuz dörtte Bayern Münih'e rahat vermiyoruz. Zaha ortaya açtı. Batshuayi vur ona. Batshuayi'ye gelmedi. Bir daha Zaha'da. Şimdi Crespo. Orada Arda'yı gördük. Arda sever buraları. Arda vuruyor yandan dışarıda. Etkili geliyorlar şimdi sol taraftan Gaya ile beraber. Osayi Samuel orayı kapatmaya çalıştı. İyi paslaştılar. Dikkatli olalım. Dikkat dikkat dikkat. Çevrilen top. Yapma ya, yapma ya. Gnabry atıyor. Savunamadım ya. Orada Salay da dokunamadı. Maalesef top ağlarımızda. Burada atak böyle gelişti. İçeriye çevrilen top. Musiala'nın topu. Gnabry uçarak vuruyor kafayı. Verdi pasını Gnabry'e. Musiala, Lautaro Martinez iyi paslaşıyorlar. Etkili geliyorlar. Sane. Şimdi Sane basalım oraya. Alamadık. Eyvah. Altay seken top. Yenmeyecek bir gol. Yapma ya. İlk yarının son dakikalarında. Lautaro Martinez'e bak, bir de sus işareti yapıyor. Çakala bak. Oğlum hayırdır lan? İkinci yarıda bu Lautaro Martinez'e gerekli cevabı vermek lazım. Burada şans golü. Sekti top önüne düştü. Gelmiş bir de sus yapıyor. Hiç yakışmadı. O golün ardından da ilk yarı sona eriyor. üç bir Bayern Münih önde. Zorlanacağız ama bu maçı döndürmeye çalışacağız. İkinci yarı başlıyor. İrfan Can Kahveci ve Lincoln Henrique'yi oyuna aldık. Bakalım değişikliklerimiz işimize yarayacak. Maçı çevirebilecek miyiz? Umarım yararlar işimize. Dikkatli. Orada Nino. Hata yapmadık. Ama top Lautaro Martinez'de kaldı. Yemeyelim. Altay. Ferdi bıraktı. Zaha'nın koşusu var. Onu atıyor Crespo. Crespo şimdi Zaha bıraktı Arda'ya. Arda lütfen at bunu. Haydi Arda. Arda vuruyor. Defanstan müdahale. Ortamızı açtık. Crespo'ya gelmiyor. Batshuayi'yle kalacak. İndirdik. Salah'ı, Crespo. Orada pasımızı yapalım. Güzel bir alan bulmamız lazım. Nino şimdi gördü İrfan Can'ı. İrfan Can sıyrılır. Geriye doğru verdi Lincoln. Lincoln Henrique. Çevir içeriye. Lincoln çevirdi. Kimsenin olmadığı bir yere. Şimdi pas geldi Musiala. Dikkatli olalım. Tehlikeli geliyorlar. Eyvah eyvah. Sane. Yapma yapma yapma. Orta çevriliyor. dört bir ya. İnanılmaz paslaşıyorlar. Sane burada öyle bir yere çevirdi ki yani yapacak hiçbir şey yok buna. En arkaya. Orada bomboş. Gnabry bu maçın yıldızı oluyor Bayern Münih adına. Bizim için averaj önemli. Atabildiğimiz kadar atmamız lazım. Haydi Arda ile verdik Kent'e. Ryan Kent sıyrılır mısın? Nasıl tutuyor bak Kent ama gitti orada. Harikasın Kent. Haydi çevirelim. Şimdi Batshuayi. Batshuayi döndü. Seken top Arda vuruyor. Direkten dönüyor. Yapma ya. Boş yakaladık. Batshuayi'nin koşusu var. Onu attık. Haydi Batshuayi bunu kaçırma. Çok önemli. Batshuayi vuruyor.
Yandan dışarı. Nino. Zaha pası Ferdi Kadıoğlu kazandı. Şimdi verdi pasını Ferdi. Orada Emre var. Gördük Emre'yi. Emre Mor gidiyor. Emre vuruyor ve gol. Al topu çabuk çabuk çabuk. Sommer'e bak, Emre indirdi aşağıya. Oğlum ver lan topu. Topu alacağız. Topu da almıyor Emre. Sevin bari. Sommer bir omuz attı. <laughs> Emre'yi düşürdü orada. Neyse. Tamam. dört iki haydi. Atacağız, daha atacağız. Sommer'in orada Emre'ye yaptığı hareket gözümüzden kaçmadı ama. Bayern Münih bize biraz sert davranıyor. Ayıp ediyorlar. Hiç gerek yok böyle şeylere. Beklemeye gerek yok. Crespo verdi. Zaha'ya doğru geldi mi? Gelsin. Gelmedi. Aha Zaha bastı orada. Emre de kazandı. Şimdi çıkalım. Emre kazandı topu, gidiyoruz. Emre Mor. Verdik pasımızı Batshuayi. Sakladık. Emre yattık. Zaha'nın koşusu var. Ona doğru bir pas. Wilfred Zaha. Yazar bunu. Wilfred Zaha yazıyor. doksan artı birde dört üç yakalıyoruz. Bravo takım. Son saniyede bir gol daha gelir mi? Haydi deneyeceğiz. Hakem bize şans vermedi. Maalesef doksan artı birde Bayern Münih'e dört üç kaybediyoruz maçı. Deplasmanda hiç yoktan bir puan alsak çok iyi olacaktı ama Bayern Münih bu sefer bir tık sert oynadı bize karşı. Hata yapmadılar. Bizde Zaha ve Emre Mor en iyi oynayan isimler. Arda bu maç bir tık sessizdi maalesef. Zaten Emre ile sonrasında değiştirdik. Emre de girip güzel oynadı. Artık bir sonraki maçımıza gideceğiz. Umarım diğer rakiplerimiz puan kaybetmiştir Şampiyonlar Ligi'nde. Şimdi transfer merkezine geldik bir. Leandro Paredes için. Paredes'i almak istiyorum. Sözleşmesi bitmek üzere. Çok az bir paramız var. Takas deneyeceğim. Wolfsburg ilgilendiği için bu transfere biraz böyle erkenden girmem gerekti. Paredes için Mergin Berisha'yı önersem çok mu pahalı olur Berisha? Paredes'e şöyle bir denesek ne derler? Direkt on dört milyon euro ver. Bize Berisha'yı verme diyorlar. Çok saçma bir takas olur ama Mert Hakan'ı versek komutanı <laughs> ne dersiniz? on dört milyon euro istiyorlar. Stoper'de Luan Peres desek düşünmek için zaman ihtiyaçları var. Yani aslında Luan Peres'i vermek istemiyordum ama yirmi dokuz yaşında zaten daha yeni başka stoperlere de yöneleceğimiz için Luan Peres'i belki verebiliriz. Onlar o teklifi düşünsünler. Biz de o sırada Adana Demirspor karşısında kritik bir maça çıkacağız. Galatasaray yine maçını kazanmış. Adana Demirspor'da yirmi dört puanda yine onlar da etkili oynuyor. Sadece iki puan arkamızdalar. Bu maçı net kazanmamız lazım. Younes Belhanda Adana Demirspor'da son üç maçta dört gol atmış. Bizim için tehlikeli bir isim. Ona dikkat etmemiz lazım. Onun dışında inşallah maçı kazanan taraf biz olacağız ve maça başlıyoruz. Adana Demirspor'un vuruşuyla başarılar Fenerbahçe. Ferdi tacı kullandı Arda'ya. Arda'nın pası Ferdi. İçeride Batshuayi var. Gördük onu. Zaha'ya doğru geldi. Zaha vuruyor. Kaleci Ertaç. Mükemmel vuruyor Zaha. Kaleci Ertaç kurtarıyor. Şimdi korneri kullanmaya geldi. Zaha açtı ortayı. Nino'ya doğru seken top. Arda indirdi. Bir daha Arda'ya. Arda vuracak Arda. Defanstan sekiyor. Ado Ndiaye. Sedat. Gulbrandsen.
İyi bir pas geldi. Sedat şimdi. Gulbrandsen tekrar aldı. Orada Ferdi araya girdi, topu kazandı. Pasımız Arda. Ferguson. Aşağıda Kent var, onu gördük. Ryan Kent. Kent süratlisin, gidersin. Haydi Kent. Etkilisin Kent. Çekti topu. Kent kendi vurdu. Kent atıyor golü. Adana Demirspor deplasmanında on yedinci dakikada Ryan Kent'le bir sıfır öndeyiz. İşte bu. Mükemmel girdi ceza sahasına. Harika bir gol. Kent burada harika sürdü topu. Ceza sahasına mükemmel girdi. Topu da çekti. Uzak köşeye nefis bir vuruş ve bir sıfır öndeyiz. Kent umarım bunları iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda gerçekte de yapar. Merakla bekleyeceğiz. Belhanda, Salah'ın müdahalesi. Top onlarda kaldı. Şimdi defans arkasına doğru bir top. Osayi dikkatli. Nino indirdi. Zaha aldı. Zaha geçemedik. Gulbrandsen sıyrıldı, pasını verdi. Sedat vuruyor, Altay. Etkili geliyorlar ama Altay son zamanlardaki yüksek performansını burada da devam ettiriyor. Gole izin vermedi. Belhanda kullandı korneri. Seken top bizde. Şimdi Arda Güler. Topu kaybediyoruz. Çıkamadık. Yusuf. Sergü Seguin. Rodriguez. Şut geliyor. Altay bir kere daha. Orada adamın adını okuyacağım diye bir an pasa bakamadım. Az kalsın yiyorduk. Belhanda şimdi tekrar kullanacak. Bizde kalsın şu top. Kafa vuruşu Altay bir kere daha. Bir korner daha. Belhanda korneri kullanıyor. Arkaya doğru seken top. Zaha alır mısın? Zaha aldı. Aşağıda Kent oynadı. Şimdi çıkıyoruz atağa. Ryan Kent'le beraber. Kent çok süratli. Kendi gider mi? Gidemedi. Aradan bıraktı pasını Gulbrandsen'e şimdi. Gulbrandsen verdi aşağıda. Yusuf var, onun pası. Badou Ndiaye'nin şutu top ağlarda. Adana Demirspor dakika yirmi dokuzda bir bir eşitliği yakalıyor. Savunamadık Badou Ndiaye'yi. Orada etkili geldiler. Atak yaparken de sürekli yine Bayern Münih maçında olduğu gibi top kaptırdık. Burada golü yiyoruz maalesef. Ndiaye de düzgün bir vuruş attı. Burada bakıyoruz tekrardan. Vallahi nefis vurmuş. Golü atıyor. Osayi orada kapamaya çalıştı, kapatamadı. Gulbrandsen aldı. Yine etkili geliyorlar. Dikkat etmemiz lazım. Bas Osayi. Nino kapattı. Şut geliyor Altay. Adana Demirspor şu an inanılmaz yükleniyor. Yani bir gol bulup rahatlamamız lazım acilen. Nino kafayı vurdu. Arda. Arda kaptırdı bir kere daha kornerde. Şut geliyor. Altay. Ya şu kornerlerden çıkamıyoruz. Kafayı yiyeceğim ya. Kornerde her vurduğumuz top adamlara gidiyor. Böyle bir şey olamaz. Bir daha kullanacaklar. Kent vurdu. Yine onlarda kalıyor. Şimdi neyse Arda bastı.
Sol taraftan yüklenecekler Yusuf. Osayi kazandık. Badu Ndiaye ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı bir bir sonuçlanıyor Adana Demirspor deplasmanında. Rahat bir maç olmayacağını biliyorduk. Onlar da yirmi dört puanda zaten. Bizim iki puan arkamızdalar. Ama ikinci yarıda net olarak kazanmamız lazım. İkinci yarıya başladık. Ivan'ı çıkarmak durumunda kaldım çünkü etkisi yoktu yani şu son iki bölümde de Ivan maalesef kötü oynuyor. Emre'yi soktuk. Emre bizim kesinlikle işimize yarar. Oraya hareket katar. Emre Mor araya girdi, topu kazandı. Aradan Zaha'ya bıraktı. Zaha çevirdi topu. Kent'e doğru. Ay mükemmel savundular. Vurdurmadılar. Top bizde. Batshuayi. Batshuayi! Direkten de olsa giriyor top. iki bir yapıyoruz hemen ikinci yarının başında. Sonunda ya burada Zaha çevirdi. Olmadı. İkinciye bir daha Zaha. Batshuayi mükemmel vurdu ve top ağlarda iki bir öndeyiz. Crespo gördü. Batshuayi, onun pası Zaha. Wilfred Zaha. Osayi'nin koşusu var, onu attı. Osayi hemen çevirdi. Batshuayi. Batshuayi! Açılıyoruz üç bir. İşte bu. İkinci yarının hemen başında bulduğumuz etkili ataklarla iki gol atıyoruz ve üç bir yapıyoruz maçı. Zaha burada Osayi'nin koşusu vardı, onu attı. Batshuayi çevirdi ayağının dışıyla. Mükemmel bir gol Batshuayi'den yine. Hazır golleri bulduk. Biraz daha yüklenelim. Adana Demirspor bu motivasyon düşüklüğüyle belki biraz daha goller bizden. Pas geldi Gulbrandsen'e. Eyvah geliyorlar. Altay başarılı. Bir daha gelecekler. Yusuf aldı. Ortasını açıyor. Salah indirdi. Seken top Altay. Zaha Osayi'yi gördü. Osayi'nin pası Batshuayi. Batshuayi çekti bıraktı. Emre onun pası Kent'e. Kent vuruyor ve gol! Adana deplasmanında dört bir yapıyoruz maçı. Ön alana Emre Mor'un girmesiyle mükemmel başladık ikinci yarıya. Belki bir sonraki maçta bu taktikle oynayabilirim. Emre böyle forvet arkasında oynuyor. Orası mükemmel oldu. Tek paslarla çok güzel geldik. Emre bıraktı Kent'e. Kent de topu ağlarla buluşturuyor. Önde bastı Crespo, topu kazandı. Emre'nin koşusu var. Ona doğru attık. Emre Mor sıyrıldı. Emre vuruyor. Defanstan sekiyor. Korner. Zaha şimdi korneri kullandı. Crespo'ya doğru. Seken top Zaha indirdi. Kent uzaklardan deneyecek. Kent kaleci Ertaç. Wilfred Zaha şimdi korneri kullandık. Nino'ya doğru. Nino vuruyor, kaleci Ertaç bir kere daha. Bu sefer de kornerden biz yükleniyoruz Adana Demirspor'a. Orta geldi. Kent çevirdi. Salah'ı vuruyor. Top ay direkten dışarı. Kent çevirdi. Salah'ı vurdu ama maalesef gol olmuyor. Belhanda. Bastık, kazandık. Şimdi Emre'nin koşusu olacak. Ona doğru attık. Emre Mor alır mısın topu? Emre bastı. Emre kazandı. Haydi be Emre, beş gelsin. Hak ettin bu golü. Emre Mor vuruyor ve top ağlarda. beş oldu Adana Demirspor'a. Beklemedikleri bir şey. Ben de beklemiyordum bu kadar dağılmalarını. Ama Emre Mor oyuna girdikten sonra o kadar etkili oynadı ki ön alanda. Ya Adana Demirspor'un resmen eksiği, eksik yönü Emre Mor'muş. Burada Emre pek düzgün bir vuruş olmasa da Ertaç golü yedi. beş bir, bakalım daha fazlası gelecek mi? Basmaya devam ediyoruz. Kent kazandı. Emre Mor aldı. Emre çevirebilir mi?
Arda şimdi verdi pasını Kent'e. Kent çeviriyor. Emre Mor, onun pası Batshuayi ve altı. <laughs> Dakika seksen üç, altı bir oluyor Adana Demirspor karşısında. Etkili oyunumuzu altı golle süslemiş olduk. Adana Demirspor için işler kötü. Batshuayi geliyoruz. Bir kere daha geliyoruz. Seken top ve maç bitiyor. Ligde sağlam bir galibiyet alıyoruz. Batshuayi'nin üç golüyle, hat-trick ile beraber Adana Demirspor'u altı bir yeniyoruz. Burada Kent maçın adamı dokuz nokta sıfırla iki golü var. Batshuayi sekiz nokta beş üç gol. Zaha bir asist. Emre Mor bir gol iki asist. Nefis oynadı. Emre'ye artık bir diğer Şampiyonlar Ligi maçında ve ligde de bu pozisyonda bir şans vermemiz lazım. Hak etti çünkü. Hemen artık bir sonraki maça doğru geçelim. Paredes'e karşı bir teklif vermişler. on dört nokta dokuz istiyoruz diyorlar. Şu an o kadar paramız yok. Bize bir güzellik yapın ya. Hadi abi. Ben sana Serdar Aziz'i versem, iki milyon versem bana ne dersin? Oo! Paris'i dolandırdık. Paris'i dolandırdık. iki buçuk milyon euroya veririz diyorlar. Kabul abi. <laughs> İşte pazarlık budur abi. Dolandırıyoruz Paris'i. Hemen hemen çaktırmadan alalım, alalım kaçalım. Sana altmış dokuz bin verebiliyorum. Kabul eder misin? Tamam, altını denemek istemedim. Paredes'i yetmiş bine getiriyoruz. Şöyle bir şey oldu. Oyunda mükemmel bir saçmalık oldu. Paredes'i dolandırarak aldık Paris Saint Germain'i. O yüzden maaşı bir tık fazla verdim. Mükemmel anlaşma. İşte bu. Normalde en iyi alabileceğimiz fiyat on iki nokta sekiz. Biz Paredes'i mükemmel bir fiyatı iki nokta üç milyona getiriyoruz. Paris Saint Germain'i dolandırdık yani, öyle söyleyeyim. Paredes artık bizim oyuncumuz, orta sahaya inanılmaz bir katkıda ol-, bulunacak. Güzel oldu yani, diyecek bir şey yok. Ra-, resmen dolandırdık adamları. Şimdi Eyüpspor maçımız geldi. Eyüpspor maçı öncesinde oyuncularımız milli takıma gitmişler. Milli takıma giden oyuncularımız için şöyle bir şey yapalım. Şimdi oyuncularımız milli takıma gittiği için bu maça bu şekilde çıkacağız. Biraz zayıf bir kadroyla çıkıyoruz ama onlar da zayıf şu an. Haydi güzel bir galibiyet. Puan kaybı yapmayalım. üç iki süper. Arda, Zaha ve Joao Pedro atmış. seksen yedide gelen Joao Pedro golüyle Eyüpspor'u yeniyoruz. Şimdi sırada Şampiyonlar Ligi'nden çıkıp çıkmayacağımızı belirleyecek kritik Hajduk Split maçı var. Bakalım ne olacak? Ve işte Şampiyonlar Ligi'nde Hajduk Split'e karşıyız. Puan durumuna geldiğimiz zaman altı puandayız. Net olarak kazanıp dokuz puanla çıkmamız lazım. Üstümüzdeki iki rakibimizle maç yapacaklar ve ikisinden biri mecburen puan kaybedecek. Belki ikisi de puan kaybeder. O yüzden bizim için çok kritik bir maç. Net olarak kazanmamız lazım. Fazla uzatmadan kadroyu düzeltip hemen maça geçelim. Ve işte takımımız Şampiyonlar Ligi'nde kritik maçta stada geldiler. Takım otobüsümüze iniyorlar. Michy Batshuayi takımımızın en golcü ismi. Bugün ona çok iş düşecek. Bakalım kritik Hajduk Split deplasmanında ne yapacağız? Şu ana kadar maç kazanamadılar. Onlar da bu gruptan çıkarken şeref puanı almak istiyorlar. Ama maalesef o puanı bizden alamayacaklar. Maça başladık. Ferdi.
Ferdi Kadıoğlu topu sürdü. Verdi pasını şimdi Ryan Kent. Onun pası Ferdi. Kent'in koşusu var. Hemen attık ona. Ryan Kent'le geliyoruz. Kent çaprazdan vuruyor. Seken top kaleciden korner bizim. İlk dakikadan etkili geldik. Hajduk Split'e atabildiğimiz kadar gol atacağız. Çünkü muhtemelen Milan'la veya Bayern Münih'le bir avaraj kapışmasına gireceğiz. Kalinic sol tarafı gördü. Sahit'i aldı. Osayi Samuel orayı kapatmaya gitti. Dikkat edelim. Saçma sapan bir gol yemeyelim. Aman iyi geldiler. Şut geliyor. Yandan dışarıda. Bir an bir korktum ama Allah'tan atamadılar. Başlıyoruz hemen. Sahit'i. Orada iyi geliyorlar. Osayi kapatmak istedi orayı. Kapatamadı. İçeri çevirdiler. Nino'nun müdahalesi. Top bizde. Nino. Osayi Samuel. Onun pası Zaha. Wilfred Zaha bıraktı. Emre Mor koşuyor. Batshuayi attı Emre Mor'un önüne. Haydi çok kritik bir gol. Emre Mor. Emre vuruyor. Geç kaldık. Karşı karşıya kritik bir golü kaçırıyoruz. Neyse alalım abi. Şimdi yine Emre'de. Emre'nin pası Batshuayi'ye. Batshuayi sanat bari. Batshuayi vuruyor ve gol! Batshuayi ile bir sıfır öne geçiyoruz. yirmi yedinci dakikada Hajduk Split karşısında. Şu dakikaya kadar gol atamamamız aslında garip olan. İyi yüklendik. Onlar da bize iyi yüklendi. Ama ilk golü atan taraf biziz. Kritik golü biz buluyoruz. Burada Emre'nin pası. Nefis bir pas. Batshuayi göz kontrolü ardından burada uzak köşeye vuruyor ve bir sıfır öne geçiriyor bizi. Ferdi Kadıoğlu kaydık. Kırmızı falan gelmesin. Sarı kart. Güzel savunalım. Golü yemeyelim. Orta geldi. Nino vuruyor kafayı. Güzel bizde. Kent'le beraber şimdi çıkacağız atağa. Kent attı önüne. Hızlandı. Kent oradan kurtulursa golü atabilir. Haydi Kent. İyi gidiyoruz. Ryan Kent'le girdik. Kent çevirdi. Emre gelişine vuruyor ve gol! Kontradan golü buluyoruz ilk yarının sonlarında Emre Mor'la. Bravo Emre Mor, harikasın. Emre Mor'a görev vereceğimiz bölgeyi güzel bulduktan sonra forvet arkası olarak Emre çok iyi oynuyor. Ferguson'dan formayı bir tık kaptı diyebiliriz. Burada Kent mükemmel getirdi topu. Emre'ye çevirdi. Emre gelişini ayak içiyle. Nefis bir gol. iki sıfır. Kritik maçta iki sıfır öndeyiz. Kronovic pası Mlakar. Verdi pasını, Sahit aldı şimdi. Bir tık orası boş yakalandık. Çevirirlerse dikkatli olalım. Altay kurtarıyor. Seken top ağlarımızda. Hemen topu alıyorlar tabi. Saçma bir gol yedik bu arada ya. Altay ilkinde güzel kurtardı ama sekeni tamamlıyorlar. Burada böyle geldiler. Boş yakalandık dediğim gibi orada. Altay kurtardı ama maalesef ikincide başarılı olamıyoruz. İlk yarının sonunda iki bir. Ve bu golle ilk yarı sona eriyor. iki bir öndeyiz. Ama inanıyorum ki bu maçta hata yapmayıp kazanan taraf biz olacağız. Grubumuzdaki bir diğer maç ilk yarı sonucunda beraberlikle bitmiş. Milan sıfır, Bayern Münih sıfır. O maç umarım berabere biter. Yani biz bir şekilde bir liderliği alabilme durumumuz var berabere biterse. Ama görünen o ki muhtemelen bizim kapışacağımız takım Milan olacak. Bayern Münih bu gruptan lider çıkacak gibi gözüküyor şu an için. İkinci yarıya onlar başladı. İkinci yarıda farkı açmak istiyoruz ilk maçta olduğu gibi. Umarım da öyle olacak.
Önde bastık, topu kazandık. Şimdi Zaha verdi pasını Emre Mor. Emre önünü boşalttı. Emre vuruyor. Kaleci Kalinic. Karşı karşıya da kaçırıyoruz. Ama iyi basıyoruz şu an. Muhtemelen golü atacağız. Orta geldi. Crespo'nun kafası seken top. Bizde kaldı. Arda Güler sakladı topu. Çalımını atmak istedi. Şimdi verdi Kent'e. Kent vuruyor. Yandan dışarıda. Bu arada Bayern Münih Milan maçında Bayern bir sıfır öne geçti. elli üçüncü dakikada Sané'nin attığı golle. Bu durumda Milan bizim maçta yapacağımız için en büyük rakibimiz oluyor. O yüzden hata yapmaya lüksümüz yok. Haydi bir gol daha. Şimdi verdik Kent'e. Offside var mı? Yok gibi. Hemen açalım ortayı. Batshuayi'ye doğru. Batshuayi kaleci kurtarıyor ama offside. Zaha onun pası Batshuayi. Emre Mor bomboş. Niye boş? Verdik şimdi. Onun da pası Kent'e. Kent vuruyor. Sekti kale defanstan. Abi bunları atmamız lazım artık ya. Defans son anda değişik bir müdahale yapıyor. Atamıyoruz. Şimdi bir ara pası geldi. Sert vuracak. Altay kurtarıyor. Tehlikeli geldiler. Bu dakikalarda gol yersek büyük sıkıntıya gireriz. Berabere sakın kalmamamız lazım. Milan maçı iki bir Bayern Münih önde. Patrick Schick atmış. Oradaki maç da çok kızışmalı geçiyor. Yani bizim net olarak kazanmamız lazım artık. Bir golü bulalım. Osayi Samuel'le geliyoruz. Osayi çevirdi. Emre gelişine vuruyor. Defanstan sekti yine. Ferdi şöyle kullandık. Güzel bir orta. Haydi vuralım. Olmadı. Bizde kalsın Emre Mor. Sakla topu. Bizde kaldı. Güzel. Döndük. Zaha. Önümüz boşalmadı. Aradan bir pas geçmiyor. Crespo kay alamadık. Sahit ile şimdi çıkıyorlar. Verdi pasını. Kalik. Sahit'i aldı. Dikkatli olalım, hata yapmayalım. yetmiş beşinci dakikada lütfen. Aman. Pas geldi. Gırçiç. Şimdi aradan bıraktılar. Yerde kaldı. Penaltı yok. Devam. Haydi çıkalım. Çok tehlikeli geldiler. Vallahi gerildim orada. Top bizde. Etkili yakalamış olabiliriz. Emre Mor şimdi. Orada Emre ile geliyoruz. Emre sakla topu. Emre at bunu ne olur. Emre kaçırdı. Bir daha ortalayacağız. Hemen açtık ortayı. Kent'e doğru. Kent vuramadı. Arda gelişine. Vurabilir mi? Vuramadı. Şimdi Arda aldı. Arda sakla topu. Bravo Arda. Nefis sakladık. Bir daha çek. Orada aldık topu. Döndük. Verdik pasımızı. Emre Mor bıraktı. Hemen ortalayalım. Kent'e doğru. Vur Batshuayi, vuramadı. Ferdi bas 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 alalım abi haydi. Emre Mor kay. Kazanmamız lazım. Etkili geliyorlar. Eyvah. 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 Ay dışarıya tamam. doksan artı iki verildi. Şimdi biz geliyoruz. Emre Mor'un orada koşusu var. Attık Emre'ye. Emre çevirdi. Batshuayi bitiremedi. Zaha vuruyor. Yine defanstan sekiyor. Bu ne arkadaş? Çevirdik. Şimdi çevir vur. Şu vur ona İsmail, kaleci kurtarıyor. doksan artı ikide etkili geldik. Kaleci ve defans bize geçit vermedi. Son korner. Açtık ortamızı. Vuramadık. Kent çevirdi. Şut gelsin. Vuramıyoruz. Mlakar hocam bitirir misin lütfen? Artı üç ve Uf, kritik maç bitiyor. iki bir biz kazanıyoruz deplasmanda. Şimdi önemli olan rakibimizin ne yaptığı. O maça bakacağız. Ama bu maçta çok zorlandık. En azından hata yapmadık. Batshuayi, Zaha, Emre Mor hepsi çok iyi oynadı. Emre üç maçtır çok iyi oynuyor ilk on bir olarak. Emre ilk on birde oynamaya devam edecek. Şimdi bizim için önemli olan Bayern iki bir kazanmış. Milan'ı son maçta yenersek gruplardan çıkıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde çok kritik bir duruma geldik. Eğer kaybedersek veya berabere kalırsak Milan çıkıyor. Eğer kazanırsak biz çıkıyoruz. Bu arada şöyle bir şey var. Hajduk Split Bayern Münih'i yenerse şöyle bir iki gol farkla zor bir ihtimal. Gruplardan lider de çıkma ihtimalimiz var. Yani her şey son maça kaldı. Bir sonraki maçı bir sonraki bölümde yapacağız. Artık sonraki bölümde gruplardan çıkıp çıkmadığımız belli olacak. Süper Lig'e bakalım. Ligde ne durumdayız? İkinciyiz. Galatasaray yine maçını kazanmış. Hala bir maç eksiğimiz var Galatasaray'a karşı. Yani Galatasaray ne zaman kaybedecek çok merak etmeye <laughs> başladım artık. Umarım bir yerden sonra kaybederler. Bir sonraki bölümün ilk maçı Milan olacak. O yüzden bir sonraki bölümü bekleyin. Kadromuz bu şekilde. Takım çok iyi gidiyor. Altay Bayındır kalede çok iyi gidiyor. Bir sonraki bölümde Aralık ayında tamamlayacağız ve Ocak ayı transfer ayına geçeceğiz. Ocak ayında bir sürü maçlarımız var. Ve bir sonraki bölümde artık Şampiyonlar Ligi gruplarından çıkıp çıkmadığımız belli olacak. Kariyer çok güzel gidiyor. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Videonun başında da dediğim gibi bu videoya en az elli like gelirse, baktığınızda like'ları elli like gelmemişse like atarsanız sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.